İki aracın arasında bulunması gereken, trafik seyir halindeyken olması gereken mesafe. Bu ne kadar olması gerekiyor? Hızımızın yarısı kadar mesafe. Mesela öndeki araç yüz kilometre ile gidiyorsa, biz yüz kilometre ile gidiyorsak arada elli kilometre mesafe olması lazım. Bir işverene ait aracı kullanmak, kendine aşırı güven. Bazı özellikle genç yaşlarda, şimdi arkadaşlarımız on sekiz yaşını doldurduktan sonra ehliyet alacaklardır inşallah, sürücü belgesi alacaklardır. İşte ben kendime güveniyorum, gencim, yakışıklıyım, e, iyi güzel araç kullanıyorum. İşte ona buna hava atayım, bilmem ne yapayım. Bu benzeri sebeplerden dolayı, çünkü kazaların sebepleri bunlar. Yani fen lisesi öğrencileri biraz daha medeni, daha aklı başında oluyor ama öyle özellikle diğer okullarda da görüyoruz. Almış bir tane eski araba, e, ehliyeti olmadığı halde hız yapan şahıslar görüyoruz. Bunun yanı sıra başarı ve heyecan duygusu, araç kullanma yeteneklerini kanıtlamak, araç kullanmayı yeni öğreniyor. Elini işte bir dışarı sarkıtıyor, işte ağzına sigara koyuyor, bir şeyler yapıyor falan. Arkadaşlar ilk zamanlar inanın trafiğe geçmeden önce ben de çok hızlı araç kullanırdım. Çok iyi araç kullandığımı düşünürdüm. Araç kullanmaktan, hızlı araç kullanmaktan zevk alırdım. Ne zamana kadar? iki bin dokuz yılında trafiğe geç-, geçene kadar. Trafiğe geçince kadar. Trafiğe geçince neyi anladık? İyi bir sürücünün, yani hızlı kullanan sürücünün iyi bir sürücü olmadığını, iyi araç kullanan sürücü aracını gerektiği yerde hızlı kullanır. Kavşaklara gelirken yavaşlayan sürücünün iyi bir sürücü olduğunu gördük. Neden? Trafikte kazaların büyük bir çoğunluğunun ka-, kavşaklarda olduğunu meydana gördük. Burada siz fazla uzak değilsiniz. Geçen sene burada bir iki tane ölümlü kazamız oldu kavşaklarda. Ve kazalarımızın yüzde on dört nokta sekizi bu kavşakta oldu arkadaşlar. Şu bölge trafik bizim olduğu kavşakta oldu. Neden? Kırmızı ışık ihlali. Neden? Hız kaynaklı. Normalde kavşağa gelirken hızımızı azaltmamız gerekiyor. Neden? Siz her ne kadar yeşilde geçseniz bile kırmızıda geçebilecek birinin olduğunu varsaymamız lazım. Geçen sene orada kavşakta bir başkomiserimiz öldü. Tırın bir tanesi geldi, seksen iki kilometreyle çarptı. Yani bunlar...
Burada hemen antiparantez, bizim sizi karşıya petrole gitmenizi istemememizin ana nedeni de bu gençler. Siz zannediyorsunuz, sizin yemek yemenizi engelliyoruz. Asıl korkumuz bu.
Evet.
Yani bu konuda bölge trafik müdürümüzün çok ciddi kazalar olduğunu, dolayısıyla o kazalarda sizlerin de olabileceğinizi ifade edebiliyor. Sonuçta sizler bize emanet edilmişsiniz burada. Biz emanetlerimizi korumak zorundayız, uyarmak zorundayız. Anlaşıldı inşallah.
Hocam bir de yayaların giymesi zorunlu kıyafetler var. Karayolu Trafik Kanunu yönetmeliğinde de var. Normalde geceleri yola çıkıldığı zaman reflektif yelek giymeleri gerekiyor. Yoksa açık renk kıyafetler giymesi gerekiyor. Özellikle bu, e, trafik hukukunda, kaza bilirkişiliğinde, ceza yargılamasında, hukuk yargılamasında, idari yargılamada karşımıza çıkan ilk şey diyor ki reflektif yelek giymiş mi giymemiş mi? Bunların da kazalara etkileri var.